Efendim?
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım ya? Kameraları açtım da çekim yapıyorum.
Valla.
He, sen ne yapıyorsun? 2'ye mi gidiyorsun yoksa?
Ha.
Vurdum parayı, vurdum parayı. Hadi bakalım.
Yok be, ben ne zamandır hiç yapmıyorum ya.
Dün atmadın mı?
Hayır, dün tekti ya. Öğleden sonra beraber ya.
He, doğru, doğru, doğru.
Öyle ya. Ondan öncelerde de atmadım ki ya.
Yarın atacağım mı yarın?
Yok.
Yarın da ben atayım be.
Aa.
İyi tamam, yarın da ben atayım da yoğunluk olmasın.
Tabii ya.
İyi, bir şey diyorum, ben çıkıyorum, çapraza gidiyorum.
Şey ya. Kameraya ben çıktım mı ya?
Maalesef sen geçtikten sonra bastım kayıt tuşuna.
Valla.
Tabii. Ne?
Tayfun'a git, Tayfun'a.
Yok içtim ya. Konuş bakalım.
Oruç tutmuyor.
İkinci mikrofondan ses geliyor mu? Konuş bakalım.
Oruç tutmuyor mu lan?
Oruç tutmuyorum. Tutamadım.
Ben de tutmuyorum lan.
Ya şimdi ben kameralar açık bir şey diyecektim de sen demeyeyim hadi.
<laughs> İyi bakalım, hadi görüşürüz.
İyi hadi görüşürüz. Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Tam kayıt tuşuna bastım. Ramazancım aradı. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Çam, acemi tırcı Ahmet Çam. Hala acemiyiz, evet. 8 aydır, 9 aydır yapıyoruz bu işi ama olduk diyemeyiz. Kolay bir iş değil çünkü. Yani hemen öğrenilecek bir iş değil. Öğrendikten sonra her şey kolay zaten. Şimdi bakacak kadayım. Bu izlediğiniz görüntüler az önce yani Zonguldak'ta çektim onu. Benim için tabii 1,5 saat geçti ama siz saniyede ışınlandınız buraya. Şimdi bakacak kadayım. Oradan Zonguldak'tan aracı yükledik. Şimdi bu Karabük'te şey var. Yeşil Mahalle diye bir yer var. Şöyle sinyalimizi verelim de soldan gelenler anlasın çıkış yapacağımızı. Evet, sol şeride attı. Akıllı şoför.
Evet, bravo sana. İşte bu. Bu kadar basit. Trafik kurallarına uyalım, uymayanlara uyaralım. Biraz da zeka olunca her şey yolunda gidiyor trafikte arkadaşlar. Neyse. Karabük'te Yeşil Mahalle diye bir yer var. Bilenler bilir, bilmeyenler için diye hani öyle söylüyorum. Şimdi orada bir firma var. O firmanın kantarı olsun, işte boşaltma alanı, yükleme alanı olsun, bayağı bir dar. Bakalım oradan size görüntü çıkarmaya çalışacağım. Kamerayı, şu yolu çeken kamerayı yukarı kelleye sabitlemeye çalışacağım, şapkanın oraya. Bakalım yapabilirsem yapacağım. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün açmayacaktım videoyu ama yani bu hafta sonuna video atmayı düşünmüyordum. Bugün ne günlerden onu da söyleyeyim de kafanızda canlansın ne zaman çektiğim bu videoyu. Bugün hemen bakalım tarihi. 23 Mart Perşembe. Pazartesi, Salı çift sefer Zonguldak yaptım. 2 gün üst üste. 2 kere gidip geldim Zonguldak'a. Dün tek sefer, bugün de tek sefer yapacağız artık. Saat zaten geç oldu. Zaten malı bir saat buradan sürecek. Malı yükleme, boşaltma anca bu saati bulduk. Boş gittik Zonguldak'a. Şimdi de yüklü dönüyoruz. 12 metre kütük yükledik arkadaşlar. 17 adet. Toplam 24 tona falan denk geliyor. Şimdi fişe bakacağım da şu an kafamı aşağı eğemem. Çünkü yanlış bir şey yapabiliriz. Hadi Doblocuğum. Hemen bakıyorum yüke. 24.650'ymiş. Hacı dayı şu arabayı biraz daha yoldan doğru kenara alsaydın da solundan giren sıkışmasaydı. Neyse bu saatten sonra zaten geçmez o. Evet arkadaşlar, yani çekim orada yapabilirsem yapacağım. Ya bu mikrofonun da var ya, o kadar çok kablosu var ki. Bak şöyle göstereyim size. Arkası müsait. Yavrum benim Tempra. Ne öttürüyor be. Bak. Şu mikrofon da boşta arkadaşlar. Şu mikrofon. Evet, mikrofonu takayım, kameraları açayım derken kemerimi takmamışım. Hemen kemerimizi de takalım.
Şöyle nizami bir şekilde gidelim. Evet, bu arada iş yeri bizim firmaya şoför alımı var diye iki video yapmıştım. Biri alınabilir, biri alınıyor diye iki video yapmıştım. Şu an 3 kişi çalışıyor. Zaten en sonuncu videoda da söylemiştim onu. Dördüncü kişi Selim diye bir arkadaştı yanlış hatırlamıyorsam. Onunla yazıştık Instagram'dan. Onu da yönlendirdim. Gidip konuşmuş baş şoförle. Evraklarım eksik abi falan dedi. İnşallah dedi onları tamamlanınca bir daha tamamlayınca telefonlaşacağız dedi. Gürültü var ama inşallah sesim geliyordur. Ondan sonra yani o da başlayabilir büyük ihtimal. En son öyle konuşmuştuk. Şu an 3 kişi başladı. Azerbaycan'dan filan yazan da oldu yani bana. Azerbaycan'dan Instagram'dan doğru mesaj attılar. Şimdi ben sana nasıl geldiğim gelirsin. Baş şoför uygun görmez. Ta Azerbaycan'dan buraya gelip ev tutmak falan filan yol masrafı. Ona ben dedim ben karışamam kral dedim. Gelip dedim görüşürsen dedim memnun olursan evini tutarsın. Başlarsın dedim. Böyle yazanlar oldu. Sivas'tan bir arkadaş yazmıştı. Onu zaten söylemiştim. Şimdi Gökçebey'den çıkış yaptık. Yenice yönüne doğru gidiyoruz. Biraz da sizle muhabbet edeyim dedim. Biraz da yolu göstereyim dedim. Evet, Ramazan da başladı bu arada. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Ben tutamıyorum. İçim buruk bir şekilde gerçekten. Tamam, ağır işimiz yok. Oturuyoruz gibi gözüküyor. Genelde oturuyoruz zaten de. Ama gerçekten ben bir gün denedim. Yani eski iş yerinde transit kullandığım zamanlar gıda firmasında çalışırken sabah irmik almaya gidiyordum şeye. Sabahın 6'sında 7'sinde çıkıyordum. Çankırı'ya irmik yüklemeye gidiyordum. Boş gidiyordum. Sabah 4'te işte sahurda yemeği yedim. Yattım, bir saat sonra kalktım. Yola çıktım işte 1,5 saat sonra falan kalktım yola çıktım. En son Çankırı'ya girene kadar zaten gözlerim gitti. En son Çankırı'ya girmeme yakın böyle bir şey oldu. Bismillah dedim, uyandım yani. Yani gözlerim gitmiş, bakarken uyumuşum yani. Şimdi bir de alıştık tam 6-7 saat yatmaya kesintisiz. Bir de şimdi yolda giderken mesela yemek yedikten sonra genelde çok ağırlık çöküyor. Ne yapıyorum, bu gözlerim gideceğini anlıyorum zaten. Böyle içime bir baygınlık geliyor. Bilenler bilir zaten onu. Şoförlük yapanlar bilir. Öyle bakarken böyle rüya görüyorsunuz yani. Böyle ninni gibi geliyor size. Şöyle sallanıyoruz ya bak şimdi. Bu size ninni gibi geliyor. Gözleriniz gidiyor. Ben ne yapıyorum mesela, işte sigara yakıyorum.
Sigara sağlığa zararlı arkadaşlar. Onu da belirteyim. Kamu spotu. Gerçekten içmeyin yani. Neyse. İşte ne bileyim ağzıma bir şeyler atıyorum. İşte su yudumluyorum. Öyle ama şimdi öteki türlü sabit böyle böyle gidiyorsunuz yani. Ne sigara içebiliyorsunuz. Bilmiyorum yani, dayanan varsa helal olsun yani. Tamam, onun hani karşılığını diğer tarafta Rabbim nasip edecek bize ama yani gerçekten zorluyorum kendimi, sıkıntıya giriyorum. Hadi ben neyse de ben tek taraflı kaza yaparsam belki bir ihtimal ama karşı tarafta karşılıklı bir kaza olursa o da sıkıntı olur. Yani boşuna günahlarına girmeyelim diye düşünüyorum. Bahane değil yani. Gerçekten içim hiç rahat değil. Neyse. Böyle arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diyelim. Rabbim tuttuğunuz oruçları kabul etsin. İnşallah. Bayrama inşallah sağ salim, felaket melaket olmadan, bir şey olmadan Rabbim bizi kavuşturur inşallah. Diyelim ve yolumuza devam edelim. Gideceğim dar olan fabrikada açabilirsem açacağım arkadaşlar. Kamerayı yukarı koyabilirsem koyacağım. Şimdi oraya girdiğimde arabayı bir yere çekip yataktaki kamerayı çıkaracağım. Yolu çeken kamerayı ondan sonra arkaya koyup tekrar binip fabrikanın içine doğru giriş yapacağız. Üstten dorseye doğru böyle kayıt yapmayı düşünüyorum. Evet. Şöyle yapalım. Geçelim direkt oraya. Hadi bakalım. Sen de benim gibi sevme, sevme.
Radyo Arabesk'te çalan.
Of, parçaya bak be. Yavrucuğum ne yapıyorsun orada? Ezip geçecekler seni. Yalnızım yalnız. Ağlamadık sokak köşe kalmadı. Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
O eski halimden eser yok şimdi. Izdırap içinde yorgunum şimdi. Telife girecek. Kapat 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 kapat. Evet sevgili dostlar. Yol ve Tır Sevenler kanalı. 850 kişilik dijital arkadaşım. Karabük'teyiz. Şimdi kameradan gözüküyor mu bilmiyorum ama şurada mavi mavi küçük küçük böyle fabrikalar var. Mavi renkli. Oralara gireceğiz. Yani biraz sıkıntılı oralar. Keskin makaslama dediklerimiz olabiliyor bazen. Şimdi fabrikanın şurada ışıkları geçtikten sonra bir yerde durayım da şu kamerayı kupaya asayım. Ön kamerayı da açayım. Bakalım neler yaşayacağız. Hep birlikte görelim. Bu videoda böyle olsun. Bu fabrika çok dar başlıklı bir video olsun. Yeşildeyken geçelim şöyle. Bundan yeşilde geçiyoruz. Bunda sarı kırmızıya kalabiliyoruz bazen. Ondan sonra arkamızdan gönderiyorlar. Halbuki kafa yeşilde geçiyor yani. Evet, şöyle sol tarafta bir yerde duracağım. Şöyle dörtlerimizi de yaktık. Şöyle duralım. Sağda yer varsa sağda da durabiliriz ama aslında yer var mı? Var ya. Orada duralım. Arabayı şöyle yoldan çıkartalım. Evet dostlar. Arka kamera nasıl görünüyor bilmiyorum ama inşallah iyi görünüyordur. Kantar boş mu bilmiyorum ama bakalım. Buralar böyle dar işte. Buralardan makaslıyoruz. Bazen şu sol tarafa giriyoruz. Evet, kantar boş. Buradan kantara kafadan girip bir de geri geri çıkıyoruz. Sağdan soldan arabalar geliyor. Şöyle kantar girişini de göstereyim size. 3 kamera yapmaya çalıştım. Gerçi ön kamerayı unuttum biraz ama olsun. İdare edin. Hemen geliyorum.
Evet, buralar sakinlemiş. Buralar sakinlemiş. Şöyle bir çıkış yapalım. Burası bayağı bir sıkıntı yani. Sağ tarafa dikkat edelim de mokoko olmasın. İyice şöyle geri geliyoruz. Arkadan da arabalar geçiyor yani. En ileri değil mi abi? Tamam. Şu yüksek sol tarafta görünen yer. Dayı bak işareti etti. Tamam dayı. Sen yeter ki iste be. Sen nasıl istersen.
Bir yere de takma.
Yok. Bak kameralar açık. Bak, aktifsin şu an. YouTube'da çıkacaksın. Vallahi YouTube'da çıkacaksın.
He.
Tabii YouTube çekiyorum şu an.
Valla şu an.
Tabii şu an YouTube'da. Bak burada kamera var. Kupada kamera var. Ön kamera var. İyiyim böyle, biraz daha gidiyorum.
He gel. Hop bir yere kadar. Ama biraz yakın gel. Yakın gel, yakın gel, yakın gel.
Biraz yakın gelelim. İyi mi? İstersen yanaştırırım. Ya. Yanaştırayım mı? Tamam. Evet arkadaşlar, kapak açayım da geleyim ben.
Yapıyorsun bu sporu.
<laughs> Şöyle kimseye dokunmadan geri geri çıkalım. Bazen buraya boşaltıyoruz malı. Hemen yan tarafta, sol tarafta yani. Direkt böyle bu şekil makaslayıp oraya giriyoruz yani. Geri geri. Bayağı bir stresli oluyor. Şimdi kantara tekrar boş gireceğiz. Şöyle iyice düzleyelim de. Şöyle tekerleri mekerleri bir yerleri sürtmeden sürtmeden girelim. Şöyle yapalım. Hafif de kafayı şöyle sola doğru verelim. Direksiyonu düzleyelim. Çıkarken rahat olsun. Evet dostlar, burada işimiz bitti. Şimdi yüklü girmiştik. Aynen böyle geri çıkmıştık. Şimdi bir de boş çıkıyoruz. İnşallah arka kamera çekiyordur. Şarjı marzı fulldü gerçi ama. Şimdi sola doğru şöyle makaslayacağız. Yani benim soluma doğru, sizin sağınıza doğru olabilir. Sağa çok sıfır gidiyoruz ya. Şimdi arkadan kimse bakmıyor. İnşallah sağdan gelen araba kornaya basar. Yavaşça dönelim. Şöyle. Ya bu nereye takılıyor ya? Evet, şu ileriden döneceğiz şimdi.
Şuradan döneceğiz. Yoksa geri geri bayağı bir sıkıntı. Bir de geri geri gitmek her zaman risktir. Şu ileride arabayı döndüreceğim. Ondan sonra yola çıkınca tekrar açacağım ve sizle vedalaşacağız artık. Çok da uzun olsun istemiyorum. Evet sevgili dostlar. Yükümüzü boşalttık sağ salim. Oh, sırtımızdaki yük gidince ne kadar güzel oluyor var ya. Şimdi yakıtımı fullleyeceğim. Yarın 2 sefer atmayı düşünüyorum. 2 kere Zonguldak'a gitmeyi düşünüyorum. Sabah erken kalkacağız. Eğer çekebilirsem onun da videosunu çekerim. Biraz laflarız yolda. Şurayı da bir bitiremediler be. Şimdi sinyalimizi verdik. Bakalım hangi baba yiğit bize yol verecek. Gel polis amca gel. Nereye acelem var gel. Evet arkadaşlar. Şimdi zaten şu ileride totale gireceğim. Tersten gireceğim. Biraz riskli olabilir. Yani tersten dediğim giriliyor aslında. Yani nizami giriş yapacağım ama normalde hep yukarıdan geliyorduk. Onun için videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Vedalaşma vakti geldi. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. 850 kişi olmuşuz. Teşekkür ediyorum tek tek herkese. Instagram hesabımı yazıyorum buraya. Takip etmek isterseniz ederseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi bakalım.